Ben ikiye
İkiye geçemedim ben de.
Ben de
Canınızı fullediniz mi?
Gelirimize.
Canınızı doldurun öyle geçin kanka.
Canınızı
Oturdum doldu kanka zaten lag geçerken.
Ee, arşiv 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 beş yüz mi?
Yapma ya, ondan attı.
Okey. Dex on beş.
Pepper set giyeceğim değil mi? Eminiz ondan.
Aynen aynen kanka.
Lag var.
Belt almayı unuttuk bak, görüyor musun? O iki de aynı ki.
Biraz öyle olacak.
Aa bir de bak belt olarak bir tane harpi belt, health belt, tamam mı? Bir tane de şey alıyorsunuz.
Ha, oyundan attı.
Health belt.
Ha onları da alın.
Judy de alabiliriz aslında. Ha.
Elf elf.
Magelere karşı iyi olurdu.
Bu official'dan olacak böyle.
Harpi. Skeleton belt. Aynen.
Ben shell set giyeceğim zaten.
Ben takılar almasını bekliyorum.
Çitinde var mıydı? otuz beş defans var. O zaman biraz çitin giyek ya.
Silahlar. Z R mi taksak ya?
Hı. Tamam, takılarımızı da alalım.
Geliyor nerede?
Bronze Belt var lan. Belt of Harpy'nin Bronze Belt mi?
Bu tık tık diye ses geliyor. Kimden geliyor? Yoğun bakım sesi gibi.
Kimseden gelmiyor aslında. Senin kendi kulaklığından mı geliyor kanka acaba?
Harpi belt.
Bilmiyorum ki.
Şu an almıyor arkadaşlar isimleri.
Başka belt olarak ne alabiliriz? Bakıyorum sizlere önerebileceğim belt var mı?
Yalnız bu lakla biraz zor oynarız ha.
Karus dedik ya zaten.
Oynanır oynanır, ne bir şey olmaz.
Karus Karus.
Evet.
Sizce Lego mu rol mü?
Lego rol. Bir rol bir Lego.
Bence dual Lego.
Öyle mi diyorsun?
Magelere karşı Lego çok önemli kanka.
Öyle kanka.
Resistans bir ya. Zaten B C atmayacaksın.
Tekleyip tekleyip kral.
Arşivinizi açtınız, Rabbit statınızı verdiniz. Doğru mudur?
Rap statı veremeyiz.
Niye?
Rap var oğlum. Nasıl öyle?
Aa, Rap beş basıyor dediler ama.
Yok. O şey değil.
Nasıl şey değdi meydeydi, nasıl konuşuyorsun ya?
Şimdi nereden var?
Attım.
Onda V I P'te.
Onu biliyorum da. Ha işte.
Abi itemleri aldıktan sonra uzaklaşın.
Aynen öyle.
Ya şimdi gidiyorum Rebirth'te vermeye çalıştım. Bakalım ayarlayabilecek.
Bak Switch Beta Premium var, alın onu.
Twitch Beta Premium'u alıyorsun. Kırıyorsun Premium'u. Ondan sonrasını şeyde kırıyorsun zaten.
Ayrıda kırıyorum direkt ya.
E, V P takıyorsunuz kanka. Bilginiz olsun.
Out'la V P değişerek takarsınız.
Dual George mu aldınız?
Bir değil mi ya?
Ben duacı çaldım. Yok V P. Mageler için.
Aslında burada geni alsak geçer mi altı?
Yok oğlum şey yapmışlar.
Ya bana Laz, Laz'dan tutmasın ya Allah'ını seversen.
Deneyelim de şansımızı.
Premium'u nerede kırıyoruz Yasin? Onu ben kıramadım.
Ben de ona bakıyorum şu an.
Kayra'da.
Ne yazıyor?
Yazıyor üstünde.
Hayır.
Ha.
Kırılmıyor çünkü.
Kırılmıyor kanka.
Kırılmıyor aynen.
Beta premium olarak kırılmıyor. Dur bakayım bir dakika. Premium sistem no no no. Yok kanka kırılmıyor. Onu söyleriz. Tamam onu geç.
Oğlum ne donuyor ya.
Neyse.
Abi potunuzu mananızı alın.
Git klan kur. Memo. Klan pire falan beleş bak amına.
E, yapacağım onları zaten. N P S C'nizi alın.
Premium niye kırılmıyor?
Ha bakın şimdi ben sizlere hazır şey açıkken, pusu açıkken ben şimdi sizlere onu anlatıyorum kanka.
Paketi nereden alıyoruz?
Bad Boys koyayım mı klanın ismini?
Oğlum sen ergen misin amına?
Kayra'dan kırabilirsiniz diyor da kırılmıyor ki hacım.
Niye? Ne koyacağız başka? De bana.
Kırıyor kanka, ben kırdım.
Premium item yüz diyorum.
Tamam orada beta şey var, onu kıracaksın.
otuz gün. En alttaki. Ha, kırdı tamam. Şimdi kırdı kanka.
Nereden aldınız premium ya? Ben bulamadım.
Usta kanka kocaman premium. Switch beta premium yazıyor.
Ha, paket olarak vermedi burada.
Premium ne yapacaksınız?
Oğlum
H P fazla geliyor ya.
Bende var ki zaten.
öyle değil amına koyayım.
Premium ise mise de şey yok ki kanka bende.
Hemen Lüferson.
Ha gördüm.
Ne yok kanka.
Bu takılan nerede abi ya?
Şimdi tabii.
Silahçının yanında.
Takılar şeyinde.
Neyin abi?
Bak takıcıda
Silahçının yanında. Yazıyor ismi zaten kanka kocaman. Warrior'un yanında öyle söyleyeyim sana.
çok üzerinde var adam ya, o yüzden şey yapıyor olabilirler. V P alıyorsunuz beyler, haberiniz olsun.
User entered your channel.
Elini takıyorduk.
Ele ne takıyorsun? O da güzel bir soru.
Yok. Top.
Carrion V B.
Bunlar
Herkes şeye gelsin.
Dual V B de olur.
Sundres'e gelsin.
Oğlum bunu Kayra'da hangisini kırıyoruz ya? Bilemiyorum.
Kanka yazıyor orada en alttaki.
Tagınızı falan aldınız mı? Saint Premier alıyorsunuz tagı olarak, bilginiz olsun.
Ben, ben Aztek'e saldım.
Herkese deme, herkese demeye çatabilmek için onu alıyorsunuz.
Şey var mı bunda?
Ne alıyoruz? Ne alıyoruz?
The Saint Brothers.
Böyle geçeyim, çok lag var ya.
Tamam.
Bu ne? Cap map diyor. Bu ne?
Rona nerede kanka burada?
Ona yok.
Ya şeyi nereden alıyoruz?
Pelerinizi
Event şeylerini, event şeylerini.
Event yok kanka. Pustan alıyorsun hepsini.
Normal
İsmail abi neredesin?
Buradayım.
Şey Ceza'ya mi geçtin?
Yok daha geçmedim.
Kanka The Saint Brugi'ye fazla vuruyor.
Ge gelsene abi şey C ikide e, şu Sandras'a doğru.
The Saint alın o yüzden.
The Saint ne amına koyayım?
Bak kanka.
Anladım. Normal alıyoruz ha şeyi.
Skeleton almayı unutmayın.
Ben skeleton aldım da şu Grifon, Grifon üstü var ya.
Var.
Onun yanındakini nereden alıyoruz?
Aman koyayım premiumlarını ya.
Tek tek söylüyorum bak, anlamıyor musunuz kardeşim? Şimdi bir dakika tekrardan söylüyorum.
Hı, beta.
Tamam mı güzel kardeşlerim benim? Şimdi peler kanadın yanındakini mi diyorsun?
Dur bakayım. Hayır. Grifon üstün solu.
Tamam. Üstün solu var tatto.
Buranın solu.
Var tatto. Kolluk.
Bunlar hep şeyde mi kuruyoruz yine ya? Abi bunları Kanada değişimi atın ha direkt.
Peri yok mu la pusta?
Bu şey var ya oğlum.
Ne?
Peri derken atak perisi mi?
He, Alside.
Nasıl lazım?
Yok.
Alside'siz oynuyoruz o zaman.
Alsaders yok kanka burada.
Kanadınızı değişime atın. Haberiniz olsun.
Gelen var mı şu anda?
Geldim ben bak.
Ben hala premium kurmaya çalışıyorum. Lak girdi, kıramadım.
Benim nickimi tanıman lazım.
Telefonu al.
Birde misiniz, ikide mi?
Ha.
Ben hala niye tıklam ya?
Buradan her şeyi aldık herhalde.
Ha Mehmet.
Lüfer. bir iki. Lüfer, Lüfer iki boş.
L F C iki. Bakayım geçecek mi?
Can orada lan.
Geçmiyor.
Ben aldım bile. Hani?
Lüfer ikideyim.
Geldim ben de. Kurt al beni, kurt al.
Ben de Lüfer ikideyim.
Bankada mısın?
Adam pusları almıyordum ya.
Ben de Lüfer ikideyim.
Selamun aleyküm. Berek şeytanınız bol olsun.
Eyvallah kardeşim, sağ olun.
Aleykümselam canım.
Neredesiniz?
L F C iki.
Kanal bir Sundres.
Kanal bir Sundres.
Hay aman koyayım.
Winkero'yu alıyorduk değil mi?
Oğlum bilmiyorsunuz mu kurban olayım ya.
Arşivden yüz defansı seçtiniz değil mi beyler?
Al beni Mehmet.
Al beni de Memo.
Mehmet Teknikal al kanka.
Uriyen kim?
Paço'yu al.
Benim benim al.
Uriyen'i aldım.
Ben arkandayım biliyorsun.
Seni aldım. Tekni, teknikal kim?
Furkan.
Tamam.
Kanadı ne, ne yapıyorsunuz kanadı?
Benim.
Tamam. Zeyt.
Pere vardı da bunda ya. Pere yok.
Samet. Samet bir asistlik attım sana, buraya toparla. Yasin sana da bir tane. Tamam mı? Buğra sana da bir tane verdim. Ha burayı toparlayın. Gelenleri alın, ben gideyim abi cap bonusu. Bir de şeyi kırayım.
Canım Paço'yu, Paço'yu alın.
Paço'ya
Herkes onu ayarlasın. Klan pire ile şeyi ayarlayalım. Direkt direkt çıkan P K'ya. Premium. No give. Aa, klan pire kırılmıyor galiba.
Kırılıyor kanka.
Hı, tamam, Var.
Hangimiz var mı?
Oğlum biri çok kötü nefes alıyor. Kim nefes alıyor?
İsmail götür nefes alıyor.
Biri nefes alıyor var ya.
User kim lan?
Benim.
Oğlum ismi yazsana.
Nasıl mikrofon amına koyayım.
Sen kimsin?
Atos.
Benim değilsin.
Bu
Biz bu görünmüyor ki benim değilsin.
Kanadı hangisini kırayım ben? T P Mage'ye.
Amına koyacağım masumum ya.
Kanka T P M C şeyde.
Defans kıracağım.
Defans.
Bu sınırsız C C hangi sayfada lan?
Defans değil ya, H P. H P kıracak. Niye defans kıracak?
Kanka onun ismi farklı, sonradan değişiyor.
Aga, spesiyal. Spesiyalde Unlimited. Unlimited. Aynen.
Unlimited.
Teşekkürler.
Onu almayı unutmayın gençler. Bak o harbi sıkıntı.
Artatto.
Çenenin.
WhatsApp'ta kullanılacak bize. Başka neyimiz kaldı? Balıklarımız kaldı.
Baktan
Makine gibiyiz. Hazır merkez.
Değil.
Neyse skill diziyoruz amına koyayım.
Tamam, skill.
O ben, ben bir saate hazır olamam büyük ihtimal.
Niye?
Yeri yok mu şimdi ya?
Çok kafam karıştı şu an.
Skeleton var da kanka, skeleton alacaksınız.
Skeleton mu alıyoruz ha? Söyleseniz oğlum.
Ben söylüyorum deminden beri amına koyayım.
Oğlum,
Beni dinleyen, dinlemiyorsunuz mu amına koyayım? Skeleton, Vartatto, ondan sonra Saint Bremen alıyorsunuz.
Onları aldım canım. D'de yok muydu lan?
Kanadınızı da kanadınızı da şeye çeviriyorsunuz kanka.
vardı değil mi?
Red Pot almadı niye?
Alır kanka.
Geç düşüyor biraz.
Bug var evet.
Kanka o nefes alan arkadaş kim, ben onu bir susturayım ya.
Biri ölüyor.
Volkan. Kaldırdım, Volkan Priest diyor.
Benim mi sesim geliyor ya?
Ee, <laughs> Volkan.
Kanka senin
Biraz şey yap, sesini biraz şey yap.
senin sesin gelmiyor kanka, sen ölüyorsun herhalde ama.
Ayar çekeyim.
Şimdi bir dakika, dört yüz A C evet evet N H P S C tamam, geçtim C Z'ye.
Taşta alın üstünüze.
Taş mage alması yeterli ya, sizin almanıza gerek yok.
Bad boys, bad boys.
Şimdi nasıl?
Şu an iyi.
Hala lag var.
Migi tüfek falan yok mu ya?
E niye koymadın oğlum simge?
Klana mı?
Yasin bir üstüne bir baksana. Bak müsaitsen.
Hemen gideyim koyayım bir tane. Sen ayıp ediyorsun.
Bakacağım bir saniye.
Ben şu takıları halledeyim o sırada.
Ben hazırım ya. Sonunda
Hazırsan geç C Z'ye de sen hemen ayarlayalım.
Bir şey alacağız mı? Başka? Bunları aldım, bunları aldım, bunları aldım. Olursa gider alırım ben.
Lighting seksen, Master yirmi üç, gerisi Ice değil mi?
Geldim ben C Z'deyim.
Evet.
Atak defans taş maş alın.
Tak defans şey
Adamlar kill almış bile amına koyayım.
C Z'de lag var ya. Aman koyayım.
C Z çok kalabalık.
C Z'ye geçmez olaydım ya.
Ya İsmail abi.
Hı.
İki dakika girsene benim çara ayarla ya.
Neyi ayarlayayım lan Ahmet? Manyak mısın?
Benim çok kafam karıştı abi, ben şu an hiçbir şey yapamıyorum.
Neyi? Söyle bana, söyleyeyim sana. Neye kafan karıştı?
Abi şaka maka bu şeyde nasıl oynayacağız ya?
Neydi?
Rahat olun oğlum, lag var zaten.
Oğlum ha buradan
Tamam skill barınızı falan ayarlayın kanka her şeyinizi.
Acelemiz yok. Yani var mı atmayacağız bir şey
kanka oyna, sıkıntı yok. Kuryan oynasan kuryan oynayacaktın. Ne oldu kuryana? Varmadı mı sana kuryan? Can.
Var flash basın ha.
Bana P M at Ahmet, üstünde ne varsa onları al işte.
Tam öyle yapıyorum zaten de. Şu şeyi pusları.
Pusları normal pus alıyorsun. Üstüne Evil of Spirit alıyor. Evil Spirit of Strates alıyorsun.
Asas yırtıyor oğlum.
Evet değiştiriliyor kanka. Kuryan olsa daha sağlıklı olur Can. Şu anda kurye çok nice olur partiye. Şimdi T P M Semi, Semi. C Z gel kanka. Hemen
kanka şu itemleri hemen ayarlayıp geliyorum.
Tamam. O zaman nerede biliyor musun? Potçu var ya, potçunun arkasında var ya kapı, arka kapıda. Orada toplanıyoruz beyler. Ayarlayın kendinizi oraya. Ben oraya geçtim, bekliyorum.
Şimdi ben şu skill'leri bir
Basılıyor mu ki lan? Sen bizi aldın.
Basılıyor.
Var var basılıyor.
Memo ne, neredesin?
Potçunun arkadan.
Arka kapıya doğru gideceğim kanka soldan.
Bir dakika şimdi dur. Jain T P Jain kim? Bizim Özgür mü? Özgür. Tamam. Ben şimdi partiyi bir ayarlayayım. Bir dakika. Şu tamam. On round. Tamam. Kabul edin amına koyayım da.
Şimdi burada bir şey söyleyeyim. Bir tane T P M C yer lazım.
Beni almadın.
Bir dakika dur kanka, şimdi onu şey yapıyorum. T P M C Kuruyan etti mi sana yedi. Bir kişi alacağım. Şimdi burada burada burada.
Samet nerede?
Samet Zeyt.
Zeyt mi?
Samet!
Can Kuryan'a dön. Herkes de P K atacağım, tamam mı? Herkesi deneyeceğiz kardeşim. Bu akşam şey yok. Ha böyle bir başlayalım ha bu partiyle. Tamam Can gel hemen, sen skill'lerini falan da ayarla.
Çok lag var ya.
Ben bir skill'lerimi ayarlayayım hemen. Bu arada.
Yasin ko kolye ne takacağım?
Kanka V P. Kimse şey yapmasın. Herkesi alacağız, P K atacağız. Kalabalığız. Diğer parti şöyle bir şey yapabilir. Kanka şu an dışarıda kalan kişiler bir parti toplasın, beraber oynasın biraz. Tamam. Çabuk seri seri gidin hemen şeylerinizi ayarlayın. Ben de skill'lerimi ayarlayayım. Ben bir yayın patlatayım hemen. O arada saysın. Herkes yayınını zartını zurtunu atsın beyler. Şimdi şurada mı oynuyordum ben? Aynen. Tek burada.
F P S düştü, bunu ayarlayamadık sanırım.
Şu şurada. Tamam. İşte şu şurada. Dede Restoring tamam. Can Z Z gel. Semih Z Z gel.
Oyun gitti. altmış F P S
Can ayarladın mı? V P Skeleton Belt artı bak kanka ha, Health Belt, Health of Harpy diye bir belt var. Onu alıyorsunuz. Bir tane de Ske Belt alıyorsunuz.
Benim takılara bir baksana. Ben de alayım mı White Belt'i?
Al kanka tabii alacaksın.
Patosları ne kırdınız abi?
Full bir asas bir defans.
Ege.
Ben defans kırdım da siz şey kıracaksınız da full asas.
Kapattı.
D D yok değil mi burada benim için?
He?
Geldi mi Can?
Ma Magi için D D var mı?
Sen niye kapatıyorsun?
Tamam aldım seni de. Skill'lerini ayarla hemen.
Yok kanka, Mage için D D yok.
Priest için de yok, Mage için de yok.
Bir gibi bıraktı baba ya.
Şunu sil. Şunu bas. Şunu buraya koy. Bunu da bas. Tamam. Herkes şeylerini bastı. Her şeyiniz tamam değil mi şu anda?
Tamam herhalde.
Var. Mage.
Adam hemen geldi. T P M S A S A S A S A yazayım. T P M T P M'ciniz var mı diyor.
Neredesiniz? C Z'deyim ben şu an.
Z'deyiz, arka kapıya doğru gel göreceğim. Çok lag var ama ya. Sıkıntıya düşecek ama.
Bak e, D E X S C'nizi, Red Pot'unuzu, N P S C'nizi, War Flash'ınızı unutmayın.
Bu random flankör var.
Açtım. Bir skill dizemedim. Çıldıracağım ya.
Ben gideyim.
Tamam, kür P S'imiz de tamam. Tamam.
Kanka Asas Parti'ye Kür Pres'te gerek yok be. Boş ver.
Tamam, bir asas lazım bana.
User was moved out of your channel.
Oğlum Cayın kim?
Memo A D'de.
Özgür Özgür.
User was moved out of your channel.
Ma makine makine. Bir dakika.
Ne oluyor amına koyayım ya.
Semih yürü kanka sen ileriye doğru.
Nereye atlayayım?
Bekle, beraber atlayalım. Gel tut hemen, bas S C'lerini. Herkes hazır mı şu anda?
Hazırım ben.
Hazır olmayan var mı?
Adamların yarısı şu an alt T S'de.
Atladığınız yere çekin beni.
Efendim?
Gelsinler alt T S'ye geç, şey, kanala geçtiler.
Tamam. Ya Bedo niye geçti oraya şimdi?
İkiye atladım ben.
Bedo bu partide değil mi? Ha?
User left your channel.
Bedo.
User left your channel. User joined your channel.
Kanka partiye partisi olmayan bir alt kanala insin, bir parti daha toplanıyor bak. Oradan bir, bir ikinci partiye geçsin. Geç şimdi hadi. Kanka bot beni atla bitir hemen seni.
Ne oldu?
Benim alt odaya geçme yetkim yok.
He?
Bot beni atla, ben attım seni oraya.
User was moved out of your channel.
Bot beni gel. Bekle. Ve skill'lerimi de dizeyim, devam ediyoruz. Yürü şimdi.
Bir dakika Memo, geliyorum hemen botmana.
Hadi hadi seri.
Bak flash kırıp geliyorum.
Çok lag var.
Yürü önüne doğru.
Aynen çok var.
Yürü Kelvin. Malisli. Sür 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 sür. Ba gireceğiz içeri, yapacak bir şey yok.
Burada olmayanları toplayayım mı ben?
Kalabalıkta oynayacağız. Topla topla kanka. Herkesi topla. Hadi beyler fokus oynuyoruz.
Var flash kırmıyor.
Kırar. Vur asasa içindeki parazit malis. Dön ona. Orası tormentli.
Oo,
Oyna fullledim ben. Bura tek girme. İçindeki kuruyan malisli oyna. Devam et. Yürü. Yürü yürü yukarıya doğru sür. Sür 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 sür. Yürü benimle. İçindeki Gudarmi hazır. Öldü. Devam ettin ileriye doğru. Aşağı Beko hazır. Tor. Ulan mageleri koş. Mageleri koş. Aldım o. İki sende kanka. Oyna.
Kanka oğlum. O kadar çok lag var ki sizde yok mu?
dokuz yüz altmış. Yo. İçindeki aga süper var. Malis var oyna. Fullledim. Çek hemen. Semih. Öleni çekersin kanka. Görüyorsun zaten. Çık geri bir tur.
Tamam tamam. Şimdi bazıları çekilmiyor.
Bir toparlan. Tepeye doğru gel.
Söyleyin arada.
Tepeye doğru gel. Hadi beyler seri seri. Hadi yürü. Yürü yürü yürü. Hızlı bir şekilde yürü. Geç önüme, görünmezliğini bas. Partide olmayan varsa altta bir parti daha toplandı bak. Yürü Altar'ın oğlu Tarkan hazır. İçindeki asas hazır. Koş. Parazit.
Ki
Malis vur öldü. Hemen çıktın geriye, sap verdim arkana. Kür basarsın kanka hazır. Çık geri aldım onu. İki sen de sen öldün. Tamam magemiz burada. Buğra çık oradan, tek aldım sana. Arkana bir daha full aldım. Geri gel geri gel geri gel gel.
Mage vuruyor.
Arkana hazır tor bastım. Tormentli. Oyna buradan. Oyna buradan, çıkarma çıkarma çıkarma. Fullledim bir turda.
Sendeler.
Aldım Mage'yi, tek aldım ben. Mage bana doğru kaç. Kaldıracağım seni, bekle. Blink var mı? Kaldırdım blink.
Taş yok ya, dur geliyorum. Taş yok bir dakika.
Ah kankam yapma bunu be.
Bir dakika geliyorum buna.
Sınırsız taş alın da üstünüze.